Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda Java'da ekrana yazı yazdırma işleminden bahsediyor olacağım. Java'da ekrana yazı yazdırmak için kullandığımız 3 tane komutumuz var. System.out.print, system.out.println ve system.out.println. Bu komutlar arasında yani çok temelde olmasa da bariz farklılıklar var. Bu farklılıkları da örnekler üzerinden bu videoda görüyor olacağız. Şimdi komutların kullanımından bahsetmeden önce şuna değinmek istiyorum. Bir metnin yazdırılacağı konumu belirleyen şey o an imlecin bulunduğu konumdur. Örneğin şöyle göstereyim. Şu an benim imlecim nerede bulunuyor? Bakın burada yanıp sönüyor. O zaman ben bir şey yazdırıyorsam bakın oraya yazdırıyor. Şu an imleç nerede? U'nun hemen sonunda. Ben şu an bir karaktere basacağım zaman, bir string yazacağım zaman hemen onun peşine ekledi. Peki ben enter'layıp bir alt satıra indiğimde imlecim artık benim nerede? Bakın yanıp sönüyor. Pembe bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Şurada bir alt satırda. O zaman ben bir metin yazacağım zaman nereye yazıyor? Buraya yazıyor. İşte bu özellik system print ve println arasındaki farkı belirliyor. Şimdi gelelim system out print ve println komutuna. System out print parantez bu ve her komutun sonuna eğer blok başlatmıyorsa noktalı virgül koymayı unutmuyorum. Ekrana yazdırmak için kullandığımız bir komutumuz, metodumuz. Burada parantez içerisinde belirtilen değişkenin içeriğini ya da metni ekrana basar. Biz bir değişkenin içeriğini yazdıracaksak direkt değişkeni yazarız içine. Eğer bir metin yazdıracaksak da o zaman metni şöyle yazdırmıyoruz. Merhaba dünya diye yazdırmıyoruz. Bunu metin olduğunu ifade edebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Tırnak içerisine almamız gerekiyor. Bizim tırnak içerisinde belirttiğimiz ifadeyi system.out.print komutu direkt olarak ekrana yazdırıyor. Ve yazdırdıktan sonra imlecin konumu dünyanın yani A'nın hemen peşinde konumlanıyor. Ve bir sonraki yazma işlemi de oradan itibaren devam ediyor. Örneğin şöyle yapalım. Önce merhabayı yazdıralım. Sonra tekrar system out print ile dünya yazdıralım. Şimdi nasıl bir çıktı elde edeceğim? Alt alta mı yazacak? Yan yana mı yazacak? Şimdi print ne demiştik? Kursörü bir alt satıra indirmiyor hiçbir zaman. Yazması gereken ifadeyi yazıyor. Hemen peşine imleç konumlanıyor. Şöyle yapıyor. Merhabayı yazdı.
Ve aynen burada olduğu gibi imleç konumlandı. Peşine yazılacak ifade, yani dünya ifadesi de imlecin olduğu yerden başlayacağı için peşine yazıyor. Dünyayı da ben system out print ile yazdırdığım için imleç dünyanın hemen sonunda, yani A'nın hemen peşinde. Ve buradan sonra da bir ifade yazdırmak isteyeceğim zaman da yine ne yapacak? Dünyanın hemen peşine yazdıracak. Bakın hemen bir compile edelim. Herhangi bir yazım hatası yok. Programımızı çalıştırıp sonucunu görelim. Programımızı çalıştırdım. Bakın hemen dünyayı ne yaptı? Merhabanın hemen peşine ekledim. İşte system out print ile system out print ln arasındaki en temel fark da bu. Yani imlecin konumu. Ben bu merhaba dünyada birinci komutta system out print değil de print ln'i kullansaydım. Print ln'de şu yapılıyor. İfade yazdırılıyor ve imleç hemen bir alt satırda konumlanıyor. Yani şu şekilde oluyor. Merhabayı yazdı. Yazdıktan sonra imleç hemen bir alt satıra geçti. Dolayısıyla da bir sonraki ifade ne ile yazdırılsa yazdırılsın. İster system out print ile yazdırılsın, isterse system out print ln ile yazdırılsın ya da printf ile yazdırılsın. Bir özel durumumuz var. O hariç, oradan biraz sonra bahsedeceğim. Onun dışında ifade buraya yazdırılacak. Yani dünya ifadesi alt satıra yazdırılacak. Hemen komutumuza bakın. Bakın ln'i kullandığım için, system out print ln'i kullandığım için merhaba yazdı. İmleç bir alt satıra geçti. Dolayısıyla dünyayı da bir alt satıra yazdı. Print kullandığım için imlecim artık dünyadan sonra, eğer bir üçüncü şey yazdırmak istersem de dünyanın peşine ekleyecek. Çalıştıralım. Yani şu an compile ettik. Herhangi bir yazım hatam yok. Bu arada BlueJ kullanıyorum. Ama sizin kullandığınız derleyicinin hiçbir önemi yok. Yazdığımız tüm kodlar hepsinde aynı sonucu verecek. Programımı çalıştırdım. Şöyle BlueJ'in özelliği bir önceki çalıştırmadan kaynaklı ifadeyi silmediğiniz sürece hafızasında tutuyor. O yüzden de ilk çalıştırdığımız programdaki merhaba dünyayı tuttuğu için merhabayı onun peşine yazdı. Şöyle silip tekrar çalıştırsak daha net göreceksiniz. Şöyle bakın, merhaba ve dünyayı alt alta yazdı. Şimdi bir ifade daha yazdıracak olsaydım, örneğin Bu sefer nasıl yazacak? Merhabayı yazdı. Println'den dolayı ne yaptı? İmleç bir alt satıra geçti. Bir alt satıra dünyayı yazdı. Print kullandığım için imleç dünyadan hemen sonra, yani A'dan sonra bekliyor. Dolayısıyla da ben ENIAC'ı nereye yazacak? Dünyanın hemen peşine yazacak. Hemen bunu da bir çalıştırıp görelim. Burada bir önceki programı inşallah silmişizdir ekranını. Silmemişiz. Silip tekrar çalıştıralım. Bakın merhaba dünya, ben ENIAC. Şurada bir boşluk karakteri bıraksaydım dünya ve ben arasında da bir boşluk bırakmış olacaktı. Şu şekilde merhaba dünyadan sonra bir boşluk karakteri bıraktım. Geldim. Ah, yine silmedim. Silmeyi unutuyorum. Peş peşe basıyor, karışıyor. Hemen çalıştırdım. Bakın merhaba dünya, ben ENIAC yazdım. Şimdi print ve println arasındaki temel fark bu. Onun dışında tüm özellikleri aynı. Şimdi burada formatlı yazma işlemi, yani system out printf'e geçmeden önce bahsetmek istediğim bir şey daha var. Şimdi fark ettiyseniz şuradaki tırnak ifadeleri ekrana basılmıyor. Çünkü bunlar özel anlam ifade ediyor. Ne ifade ediyor? Şu yazdırılan ifadenin bir metin olduğunu ben bilgisayara, yani programa ifade etmiş oluyorum. Yani tırnak ifadesi benim derleyicim için özel bir anlam ifade ediyor. Ben ekrana tırnak yazdırmak istediğim zaman örneğin Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü yazacağım ve bu söz özel bir kişiye ait olduğunu belirtmek için de ne yaparız? Normalde yazım kuralıdır. İki tırnak arasına yazarız. Yazdırmak istediğim ifade örneğin ne olsun? Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Şimdi bunu bu şekilde yazdırırsam sözü tırnak içerisinde yazdırmayacak. Hemen yazdıralım. Şunu bu arada kapatayım, kafanızı karıştırmasın. Çalıştırdım. Şu merhaba bir önceden kalmıştır. Şu ben ENIAC'te bir önceden kalmıştır. Bunu silmeyi unutuyorum. Çok pardon. Bu sefer sileceğim. İşlemin sonunda bir sonraki işlem için hazır hale getireceğim. Hayat en hakiki mürşit ilimdir, fendir dedi. Şimdi benim yapmak istediğim şurada bu sözü iki tırnak arasına almak. Şimdi onu nasıl yapacağım? Evet, silmeyi unutmadım. Şahane.
Şöyle tırnağın içerisine tekrar tırnak yazdırarak bunu tabii ki yapamayacağım. Çünkü bakın hemen ne yapacak? Derleyicim bana hata verecek. Kırmızıyla altlarını çizdi. Çünkü şöyle gördü. Aç tırnak, kapa tırnak. Burada bir string bitti. Burada da bir string başladı, bitti. Ama şu neyin nesi? Bunu algılayamadı. Ya ben size şunu söyleyeyim. Kısaca tırnak yazdırmak istediğimiz zaman tırnağı özel bir string olarak ekrana yazdırmak istediğim zaman bir öncesinde ters slash işareti koyuyoruz. Hemen şurada tırnağı ekrana yazdırmak istiyorum ya. Öncesinde bir tane ters slash işareti koydum. Bakın derleyicim herhangi bir hata vermedi. Artık bunları ne olarak algılıyor? Şuradaki tırnak ve şuradaki tırnağı birer karakter olarak, yani string olarak algılıyor. Programımı çalıştırdım. Bakın şimdi tırnak işaretlerini de ekrana basmış olduk. Peki bir özel format daha göstereceğim. Bu da şu olsun. Yine tek bir system.out.println komutunun içerisinde şunu yapmak istiyorum. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir yazdıktan sonra da bir alt satıra geçip sözün sahibini, yani Mustafa Kemal Atatürk'ü yazsın. Bunun için ne yapacağım? Hangi ifadeden önce bir alt satıra geçirmek istiyorsam imlecimi yine ters slash ve n ifadesini kullanıyorum. Derleyicim programım bu ifadeyi gördüğü zaman hemen imleci bir alt satıra geçiyor ve bundan sonraki benim belirteceğim metini bir alt satırdan yazdırıyor. Mustafa Kemal Atatürk. Evet, şimdi derledik. Bir yazım hatamız yok. Programı çalıştırdık. Şu bir öncekinden kalmaydı. Yine silmedim. Çok pardon. Şu bizim şimdiki programımızın çıktısı. Bakın hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir yazdı ve bir alt satıra geçip Mustafa Kemal Atatürk yazdırdı. Şimdi ekranımızı temizleyelim bir sonraki işlem için. Evet. Metin yazdırma, print ve println de bu şekilde. Peki bir değişken yazdırmak istediğim zaman o zaman ne yapacağız? Şöyle diyelim ki bir değişkenim var. Ya da şöyle iki tane değişkenim olsun. Integer sayı 1, integer, hatta bu da ondalıklı bir sayı olsun. Double sayı 2.
Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. 10 art ya da ilk başta şuna diyeyim. Ondan önce adım adım gidelim. Sayı 1 ve sayı 2 toplayıp sonucunu ekrana yazdırmak istiyorum. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bir değişken tanımlayıp toplamı orada tutup o değişkeni yazdırabilirsiniz. Ya da direkt matematiksel işlemi de system.out.println komutunun içinde yaptırabilirsiniz. Şöyle sayı 1 artı sayı 2 dediğim zaman sayı 1 ve sayı 2'yi toplayıp sonucunu ekrana yazacak. Bakın sayı 1 ve sayı 2'yi topladı ve 13,14'ü ekrana yazdı. Peki ben bununla birlikte bir metin de yazdırmak istiyorum. Yani şöyle sonuç eşittir deyip işte 13,14 yazsın. O zaman ne yapacağım? Sonuç bir metin olduğu için onu tırnak içerisinde belirttim. Sonuç dedim. Eşittir karakterini de yazsın. Tırnağımı kapattım. Peşine biz metin eklemelerini de, yani peş peşe metin eklemeyi de artı karakteriyle yapıyoruz. Şu şekilde. Ve şurada da sayı 1 ve sayı 2'yi parantez içerisine alıyorum. Sayı 1 ve sayı 2'yi topluyor. Sonucunu şu sonuç stringinin hemen peşine yine artıyla bu sefer string toplaması yaparak ekrana yazdırıyor. Şöyle çalıştırdık. Bakın sonuç eşittir 13,14 dedi. Peki birazcık daha karıştıralım. Şöyle yapmak istiyorum ekranda. 10 artı 3,14 eşittir 13,14 yazdırmak istiyorum. Ama tabii ki bunu metin olarak yazdırmayacağım. Değişkenleri kullanarak yazdıracağım. Sayı 1. Şimdi artı yazdırmak istiyorum. Yani toplama işlemi yaptırmayacağım. Ekrana artı karakterini yazacak. Şimdi karakter olduğunu ifade edebilmek için şöyle belirtiyorum. Tamam. Ama iki ifadeyi string olarak birleştirebilmek için yine artıyı kullanıyorum. Bir an klavyede altının yerini bulamadım. Şimdi artı metnini yazdıktan sonra bir de neyi yazdırmak istiyorum? Artı sayı 2 değişkenini yazdırmak istiyorum. Daha sonra artı neyi yazdırmak istiyorum? Eşittir karakterini yazdırmak istiyorum ya da metnini yazdırmak istiyorum. Daha sonra artı bir de ne yazdırmak istiyorum? Sayı 1 artı sayı 2'nin toplamını yazdırmak istiyorum.
Nasıl bir sonuç alacağım? Bakın sayı 1 neydi? 10. Artı neyi yazdıracak? Artı karakterini yazdıracak. Artı ne yazdıracak? Sayı 2'yi yazdıracak. Sayı 2'nin içeriği neydi? 3,14. Yani 10 artı 3,14 artı ne yazdıracak? Eşittir. Ondan sonra ne yazdıracak? 13,14 yazdıracak. Şöyle çalıştırdık. Bakın 10 artı 3,14 eşittir 13,14 yazmış oldu. Şimdi geldik formatlı yazdırmaya. Şimdi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Bence bu videoyu burada keselim. Bir sonraki videoda formatlı yazdırmayı, yani system out printf'i göstereyim ve konularımıza bu şekilde devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.